Amasra sokaklarında ilerliyoruz.
Oğlum Amasra'nın en dandik sokağını çektim lan.
3 tane aç. Böyle köpek gibi açız ama değil mi? Aç mıyız?
Tabii tabii.
Oğlum açız da şuradan gel. Şuradan.
Şuradan
Üçer beşer
Aradan sahile doğru.
mı girelim? Hadi buradan girelim o zaman. Sahile doğru.
Üçer beşer pide gömeceğiz inşallah.
3'er, 5'er, 8'er, 10'ar, 20'şer, kaçar kaçar.
Altı kebap üstü tane.
Ya abi.
Bizden daha iyi.
Aynen.
En azından başkalar ıslanmıyor.
Değil mi? En azından üst şeyimi aldım. Ama bana son gün şey söyledi. Zeki Hoca söyledi. Dedi ki Karadeniz sınırlarına girdiğin zaman batısı doğusu fark etmez.
Doğru.
Üzerine böyle bir şey al demişti.
Evet.
Sevgili hocama selam söyle.
Ya aslında olmadı ben
Ben pola aslında şey aldım. Bu şey ne o sweatshirt, kapşonlu sweatshirt aldım, onu giymedim ya.
Kapişonlu mu?
He, kapüşonlu, kapüşonlu.
Kapşonlu mu? Kapişonlu.
Ha.
ya motorun yağmurluğunu giysem neden bir sıkıntı olur?
Onu giymedim.
Yani neden böyle bir teklifte bulunmadım?
<laughs>
Evet.
Evet yani aslında hiçbir sıkıntı olmaz.
Yani aslında mantıklı.
Motorun yağmurluğunun kapüşonu da var bizim mesela.
Pis her yerde pistir.
Evet.
Değil mi?
Yani valla sizden utandım dedim, herhalde hayvanlık olur.
Aslında evet mantıklı adamlar ama.
Giyilmez dışarı giymedim.
<laughs>
Bunun ne alakası var? Bence çok mantıklı hareket ha.
Kapüşon da var.
Biri pansiyonun yerini işaretledim ama zaten Amasra avuç içi kadar herhalde buluruz lan, değil mi? Bir şey olmaz yani.
Allah Allah bilmiyorum. Yok yok dedi ama.
İstanbul'da AVM'nin otoparkında arabayı kaybedip 40 aramış.
<laughs>
Ha.
Hakikaten şey kodu alalım da E46'da tamam, E46'da falan. Öyle.
Amasra'da şimdi ne yiyeceğiz?
Amasra'da ne yenir?
Şey dediler, balık var.
Evet şimdi evet.
Ondan sonra şey varmış.
Ha.
Amasra pidesi diye.
Şuradan bir sahile çıkalım mı?
Evet evet gel.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Evet sahil burası. Bak denize. Oh mis ya. Of of of. Çok güzel be.
Ya arkadaş çok güzel de. O griler ne? Gri gri.
<laughs>
O griler ne o griler?
Tatlı tatlı yağmur yağıyor.
Tatlı tatlı mı?
He.
Oğlum bildiğin fasulye kadar ya kafamın şey.
Hadi şu tarafa gidelim bak, istikamet şu taraf.
Hadi orası bir can canlı gibi.
Orası bir janjanlı duruyor.
Hayır. Hayır.
Akıyor muyuz?
Ha akıyor.
Gençler.
Baksana amcalar herkes şeyde. Damda.
Millet dikezdi.
Millet dikizde.
Yağmuru da bir izin ver be. Hadi be şöyle bir
Aynen.
Hayır benim anlamadığım ne biliyor musun?
Ne?
Abi burada yağmur da bir tuhaf yağıyor. Böyle kafam kadar ya.
löp löp.
Valla valide buraları gezmişti, şey diyordu bizim. Böyle yani ahmak ıslatan gibi yağar böyle, anlamazsın, sıçana dönersin.
Heh o bir.
İşte biz de öyle olacağız büyük ihtimalle.
Arkalara doğru gitmek lazım hani.
Evet, arkalara doğru gitmek lazım.
Burası herhalde marina. Yalnız biz de var ya, şöyle bir bakarsak maymuna döndük yani.
Vay bana döndük yani.
Maymuna döndük.
Ha, yağmurluğumuz da var yani, yanlış anlaşılmasın.
Yani
Ama giymiyoruz.
<laughs> ama giymiyoruz. Şeklimiz var yani. Vallahi billahi de maymuna döndük. Ziraat Bankası'nın orada.
Pideciler Sokağı varmış.
Ha, pideciler sokağında pide sokacağız.
Yani dediklerine göre Amasra pidesi ya da rakı balık yapılması gerekiyor.
<laughs>
Şimdi yarın motora bineceğiz. Rakı balık yaparsak yarın yalan olur.
O bizi aşar amca. O bizi aşar.
Kent gezisine geldik, sahibi
Aynen, yarın yalan olur.
Yani böyle iki günlük bir durakta falan yapılırsa daha makul, mantıklı olur.
Aynen. O yüzden yapacağımız şey nedir? Anam şunu açayım ya.
Ya.
Ağız donumu.
Ağız donu.
Amca Amasra pidesi dediler. Bakalım yani oğlum herkes kendine bir pide şey yapıyor.
Evet.
Yani Amasra pidesi, Kastamonu pidesi, kır pidesi, bilmem ne pidesi, her şeyin bir pidesi var.
Kastamonu pidesi. Kırmızı. Ot pidesi. Pidesi. Aynen.
Tamam mı? Şimdi bakalım ne pidesi?
Bakacağız şimdi, göreceğiz.
Yani bakalım nasıl bir şey gelecek.
Aynen.
Adama sordum, adam böyle dedi. Abi şöyle bir şey dedi.
Ha.
Böyle bir şey deyince ben
Şey ne de? Everything but little little right into the middle. <laughs>
şöyle dedi ama ben umarım göreceğiz bakalım.
Umarım. Bakalım nasıl göreceğiz.
Evet.
Sabahtan beri aç aç gezen Masum amca ve Ergün Hoca Amasra pidelerine kavuştular.
Oğlum.
Ben mi? Ben bekliyorum.
Al sana.
<laughs> Oraya saygı. Evet, şöyle bir şey.
Kardeşim.
Neymiş bu Amasra pidesinin özelliği arkadaşlar?
Kanka bu bildiğin ne var içinde ustam bunun?
Ah, benimki de geldi.
Kaşar, kıyma, kuşbaşı, sebze, tereyağı.
O çiçek.
Sebzeden kasıt domates var herhalde, biber var hafif. Başka da bir şey yok yani diyorsunuz. Soğan muğan yok değil mi? Ha, aynen. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Elinize sağlık. Evet, afiyet olsun amcalar. Amasra'nın
Etrafı dumanlı dağlar.
<laughs>
Aman aman.
Abi hakikaten.
Ha? Yani diyor ki ben bitmeyeceğim.
Oo. Ben bitmeyeceğim.
Ya bu işin devamı var diyor.
Sizi ıslatmaya devam edeceğim diyor.
O zaman ben nargilemi yakarım.
Oo, amca nargilesini getirmiş.
Çay aldık değil mi? Ha, dere.
Çay aldık.
Of be, dere çay.
Çay aldık.
Hatta iki kere yakarız, hiç önemli değil.
Reklam.
Şimdi pansiyonumuza doğru gidiyoruz. Bu yağmur bizi gezdirmeyecek pek fazla. Aslında burada bir Amasra Kalesi'nden bahsetti.
Yo, ona gideceğiz.
Şeyde gideriz de yani işte yağmurun durumuna bakarız.
O Allah'ın emri.
Ya da bir yağmurluk alırız.
Ya şey oradaki bizim
Ama kale gece gezilebilir mi? Bakarız yani.
bakarız pide ustası şey gerçekten adam 15 senedir burada ve çok da iyi biliyor, biliyor musun? Kendisi de gezginmiş adamı. Bir sürü şey söyledi orada, o kadar hızlı söyledi ki yani hiçbirini böyle şey yapamadım.
Amca ben sana bir şey diyeyim mi?
Hı. De.
Bir saat sonra bu yağmur diner. Biz çıkarız.
Ha.
At gibi gezeriz.
Olmadı giyeriz yağmurlukları.
<laughs>
Tabii lan.
Ha.
Yani mal gibi dolaştığımıza bakmayın, yağmurluğumuz var.
İlk önce şu açlık ateşimizi bir söndürdük.
Oo vallahi
Açlığın bize verdiği şeyle bence düşünemedik yani.
gözüm açıldı, sakinleştim. Çok gergin bir insandım az önce ya.
Aynen.
Ha.
<laughs>
Sinirliydim.
O gergin halim miydi?
He.
Ha, iyiymiş o.
Baskılıyordum kendimi.
Yo sen öyle deme. Yani öyle sessiz durur ama patlaması fenadır. Ha, tabii tabii.
Özellikle aşkı kardeşim.
Evet, aldım aldım.
Özellikle açken ben değilim diyor.
Aldım lan, aldım. Bırakma.
Paylaşırız abi yarı yarıya.
Aa, sapık mı ne?
Bir anda el tutuştuk amcayla ya.
Ay, çok heyecanlı.
<laughs>
Abi burada var ya, hakikaten alkolik de olur adam ha.
Ya tabii manzara falan.
Abi her yer potansiyel.
Manzara falan mükemmel.
Siz ne güzel insansınız lan, hiç bira alalım falan demiyorlar ha. Çay alalım diyorlar.
<laughs>
Süt alalım, çay alalım.
Oğlum ertesi gün motora binmeyecek olsak sen neler olacağını bir düşün.
He tamam. Sen şu yöntemi bilmiyorum.
Amca ne yapıyorsun orada ya?
Kardeşim sabahın kuş bokunu yemeden çıkacağımız için saat 6.30'da ne yapıyorum?
Ha.
Sandviç hazırlıyorum.
Vay amcam eline sağlık.
Tabii.
Neler koydun sandviçe şimdi? Özel sos. <laughs>
Kardeşim sevgimi koydum. Bak şimdi.
Ha.
Şimdi şöyle beyaz beyaz labne.
Ne sürüyorsun ona?
Daha sonra hindi şeyimiz var.
Ha. Hindi jambon var.
Jambonumuz var.
Füme.
Oğlum sabah saat 6.30'da doğal olarak şey açık olmayacağı için yapacak bir şey yok.
Diyorsun. Evet.
Kesinlikle mantıklı hareket.
Evet kesinlikle mantıklı.
Kardeşim yani fakirliğimizden değil ha.
Ne?
Yoksa şey.
Ya bu havayı da yaşayalım istedik. Yoksa ya en kral lokantada da yiyebiliriz ama.
Tabi tabi yoksa.
O zaman ben size tek bir şey soracağım.
<laughs>
Yalancıyı
Yemedi değil mi? Yemedi değil mi lan?
<laughs> diyemedi değil mi lan?
Ya hiç kimse inanmaz değil mi lan?
<laughs>
Evet.
Fakiriz. <laughs>
Yemediler değil mi lan?
Fakırız.
Aynen.
Fakir ama anasını satayım motor her birinin altında minimum 100 bin liralık motor var.
Derler değil mi amca?
120'den başladı.
Ya pardon.
Neyse.
Bak. Kardeşim maldan hiç kaçmıyoruz bak. En şeyinden aldık.
Aytaç mı o?
Füme. Hindi füme.
Hindi. Şimdi kardeşim bak olay şöyle, bunu böyle bak bak tam.
Heh.
Gördün? Pardon şey tam.
Tam bunun için yaratılmış.
<laughs>
Bak.
Yemin ediyorum bunun için yaratılmış bak bak.
Bak kardeşim bak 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 bak. Bak.
Şap.
Dur.
Abi iki elle, amca onu iki elle şöyle yapmak gerekiyor.
<laughs>
Ver ver.
Neyse amcalar size kolay gelsin.
Şu şekilde.
Eyvallah canım.
Ben şu tarafa geçiyorum.
Kural.
Oh amcam çek. Çek bakalım.
Çok kızdı yalnız bak, kızarmaya başladı benim oğlan.
Kuru kafa mı ya o?
Benim oğlan kızarmaya başladı.
Aa, kuru kafa nargilesi. Çay.
Kardeşim bu kafa sallama işi ciddi sorun yalnız bak. Böyle mi sallıyordun?
Amca biz o sorunları geçtik ya.
Ha, pardon affedersin.
Onlar bitti yani.
Ergün amca nerede?
Ne bileyim, çömüyor herhalde.
Garibim ama dün gece var ya adam 1,5 saat uyuyabildi ve bütün bu yolu bir buçuk saatlik uykuyla.
Ya yanlış anlama da gerdeğe girecek karı gibi 1,5 saat uyumak ne ya? Altı üstü yola çıkıyoruz lan, ne heyecan bu?
Ya abi şimdi heyecan muhabbeti değil o, onun uykusu kaçtı aslında. Hani gece işte kontrolleri yaparken şunu şöyle miydi, bunu böyle miydi, bunu buradan aldık mı, bunu böyle yaptık mı falan derken.
Bu ne biliyor musun? Öğretmen olduğu için.
E tabii.
Tabii her şeyi ayrıntılı düşünüyor.
Aynen aynen abi.
Kardeşim bir laf vardır. Bak atasözlerimiz çok değerli.
Hı hı.
Kervan yolda düzülür.
Yolda düzülür. Evet.
Tamam.
Aynen.
Gerekli şeyleri yapacaksın. Ama elbet zaten ekstrem bir şey çıkıyor.
Eksiklikler illa çıkıyor ya. İlla çıkıyor yani.
Elbet çıkıyor. O yüzden.
O yüzden rahvan yürüyüşüyle.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Hı hı.
Tabii ki mesela yurt dışı turu olsa daha dikkatli olmak lazım. Ama yurt içi olduğu zaman, tamam mı?
Hı hı hı. Hı.
Zaten memleketteyiz lan.
Ha, yani
Bir havluyu mu unuttun? Bak havluyu unuttun lan. Git havlu al.
aynen.
Bir şey mi unuttun? Alırsın.
Yani yer biliyorsun, yol biliyorsun, yordan biliyorsun.
O yüzden aynen öyle. Aynen öyle.
Bir de hani Allah muhafaza herhangi olumsuz bir durumda da yurt içindesin sonuçta yani hani bir şekilde
Zaten en kötü hizmet çekici hizmeti. O bu her şeyi yapılır zaten.
aynen güvencen var bir şekilde, sağlık şeyin var yani.
Yeter ki iyi planla.
E tabii iyi planlama önemli. Biz de o aşamayı 8 8 ay 8 ayda planlamaya başladık.
Ulan iyi plan 8 ayda planladık anasını satayım.
Son bir haftada <laughs> son bir haftada böyle yumurta hani ağzına geldi değil.
Vallahi billahi ya. Yumurta böyle etti.
Bizimkinde o oyladı o aman ne, yumurta resmen böyle hani oydu böyle birazcık. O kıvamda yani biz işlere şey yapmaya başladık.
Çok güzel, çok güzel abi.
Ama bugünkü peki yol hakkında düşüncelerin ne? Yani mesela biz İstanbul'dan çıktık, nereden geldik? Bolu, Mengen üzerinden geldik.
Evet.
Özellikle o Mengen, Bolu Mengen değil mi? Bolu'dan Mengen olan yol abi muhteşemdi orası yani hakikaten.
Ben sana bir şey diyeyim mi? O fotoğrafları biz farklı bir lokasyon diye paylaşsak, yani yurt dışı lokasyonları diye paylaşsak insanlar yer.
Hı hı. E tabii. Ben şimdi zaten o hattı, o geçtiğimiz hattı da şeyde bu araya eklerim.
Yer. Bak sen
Nereden geçtiğimizi.
aynen öyle. Bak ben sen de ben de Transalpina, Transfăgărășan oralara gittik.
Aha. Gittik evet.
Yeşil tonlarında bir farklılık var mıydı?
Abi buradaki şöyle söyleyeyim sana, zaten Transfagaraşan'da bir şey yok zaten. Transalpina daha şey.
Evet.
Yeşil tonlarında hiçbir fark yok. Sadece ağaç boylarıyla ilgili galiba biraz fark var.
Olsun işlevi demişler.
Aynen. <laughs> Yok şaka bir yana da memleket ya bırak şimdi Transfagaraşan'ı Transalpina'yı da yani memlekette ilk önce gezeceğiz göreceğiz.
Yo yo hakikaten memleketin.
Ondan sonra aslında başka bir yerlere merak saracağız.
Ben şimdi ne oldu biliyor musun? Bak ben ilk defa Doğu Karadeniz tarafına ilk defa gidiyorum.
Hı hı.
Yani belli bir yere kadar gitmiştim.
Ben de ilk defa gidiyorum yani.
Yani şimdi merak doğdu.
Evet.
Hakikaten. Yani hatta bu şeyde Adventure İstanbul'da Ali Bekir abi bizi orada karşılayacak.
Hı hı. Hı hı.
Ali Bekir amca bakalım bize nasıl rotalar şey yapacak.
Of. Ya bir de şimdi o yörenin insanı, o bölgenin insanı, aynı zamanda bir motosiklet tutkunu.
Aynen öyle. Aynen, bir şöyle söyleyeyim.
Şimdi
İnşallah bizimle ilgili kötü planları yoktur.
o kötü planlar yani Rize'de biz 2 gece konaklayacağız galiba.
Yani <laughs> aynen.
Bir günü Rize'den çevreye gezmekle iş şey yapacağız, işgal edeceğiz o günü. O gün içerisinde artık onunla da konuşup zaten gittiğimiz gün konuşuruz hemen. Ertesi gün hayata geçirmemiz lazım.
Bir gün önceden arayın dedi zaten.
Tabii tabii. Onunla bir konferans yaparız olmazsa.
O artık o şöyle yapacak.
Aynen, şimdi ben sizi evet iyi edeceğim diye.
<laughs> Yapacak. O da yalnız big boy biliyorsun değil mi? Kocaman herif böyle.
O da benden.
Kocaman aga bildiğin tenereye oturuyor böyle oturuyor böyle acayip. Aha biri arıyor.
Oo.
Allah birileri arıyor.
Aa, dayım arıyormuş, tamam. Ben videoya burada kısa bir ara veriyorum.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.